Merhabalar sevgili yay ve yükselen burcu yay, ay burcu yay olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili yay burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım seni bekleyen büyük şans nedir? Bu açılımın konusu bu olacak arkadaşlar. Hayatına gelecek olan büyük şans nedir? Ya da büyük şans diyebileceğin fırsatlar, teklifler nelerdir? Bunlara birlikte bakıyor olacağız sevgili yay burcu. Şimdiden abone değilsen abone olmayı lütfen unutma ki senin de güzel enerjilerin buraya dahil olsun. Peki o zaman son kez bir karıştırıyorum. Hemen böyle bir aldım. Şimdi önce destenin altına bakalım. Zaten direkt gözüme çarpmıştı <laughs> açıkçası. Şimdi burada destenin altında güç kartı, para ası ve aşıklar. İlk etkiyi alalım ve kupa üçlüsü. Şimdi burada önümüzdeki üçlü vadelerde yapacağım bir kutlama söz konusu. 3 gün, 3 hafta, 3 aylık süreç, 3. ay sevgili yay burcu. Bir kutlama, bir başarı, bir şeyin sonuçlanması, yaptığın bir şeyin, bu belki sağlıkla ilgili bir adım da olabilir. Dış görünüşünle alakalı bir adım da olabilir. Eğitiminle alakalı bir adım da olabilir. İş ve kariyerinle ilgili atmış olduğun bir adım vardır. Bununla ilgili yaşayacağın güzel bir gelişme, güzel bir sonuçlanmadan bahsetti. Şimdi burada ve altılı vadeler arkadaşlar, üçlü ve altılı vadeler, tamam mı? Bu tarihler sizin için çok önemli olacak. Güç kartı Aslan Burcu'nun kartıyla açılış yaptık açıkçası. Ve bu biz hangi aydaydık? Şubat'taydık. Okey. Şimdi arkadaşlar 8 Şubat ve sonrasında da çok önemli gelişmeler olabilir hayatında sevgili Yay burcu. Şimdi burada güce gelebileceğin ama hangi noktada güce gelebileceğin? Şimdi burada mücadele verdiğin konular var. Birebir dayattığın konular var. Hani değnek yedilisi geldiğinde ben sürekli şunu söylüyorum ya arkadaşlar. Karşı karşıya, burun buruna mücadele verdiğin kişiler, olaylar, durumları bel altına alabileceğin bir etkiden bahsediyorum. Hatırlarsanız o kart hep çıktığında böyle söylerim. Burada şimdi şöyle bir durum var. Olayları yönetebilme, olayları ilerletebilme, sen zaten <laughs> hep şanslısındır yani. Yönetebilme noktasında oldukça başarılı olacaksın. Ve hani o ezmeye çalıştığın ya da birebir mücadele verdiğin konuları silah olarak kendinde kullanabilirsin. Yani bu enerji akışı senin hayatına gelecek. Sen değerlendirirsin, değerlendirmezsin. Bu sana kalmış bir durum sevgili Yay burcu. Her şey bir bütündür arkadaşlar, bütündür arkadaşlar biliyorsunuz. Şimdi burada o mücadele verdiğin olayların üstesinden gelebilmek, o gücü kendinde bulabilmek, o potansiyeli, o enerjiyi kendinde bulabilmek ve başkalarının silahlarını diyorum ben ona, yani karşı tarafın silahını kendi lehine, yani hani onlara döndürebilmek gibi de düşünebilirsin. Bu illa kişi olmak zorunda değil. İlla kişiler olmak zorunda değil. Kötü bir düşünce formu içerisindesindir. Kötülüğe çekiliyorsundur. Bu şöyle düşünelim arkadaşlar.
Şimdi aslında kötü bir süreçten çıkıyorsun, tamam mı? Kötü bir süreçten çıkıyorsun fakat geçmişte yaşadığın olumsuzluklar, kötülükler, uğradığın kötülükler sevgili yay burcu. Fakat psikolojik olarak bundan çıkamıyorsundur. Bakın en basiti şöyle özetliyorum. Eğlenceli videolar izlemek varken işte başarılı videolar, başarılı kişiler, eğlenceli videolar, eğlenceli kişiler, örnek veriyorum sadece. İzlemek varken kötü şeyler izliyorsundur mesela. Şimdi bakın <laughs> şunu özetleyeceğim. Bu çok önemli. Kötü videolar izliyorsundur. Kötü etkilere bakıyorsundur. O ona onu yapmış, bu buna bunu yapmış, şöyle böyle falan fistan. O tarafa doğru çekiliyorsundur. Ama diyor ki bak burada izleyen bütün arkadaşlarım nasiplensin arkadaşlar. Burada hani o tarafa çekilsen bile, o tarafa çek arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Çok profesyonel kanallar var biliyorsunuz. Meditasyon kanalları, olumlamalar dinleyebilirsiniz, çalışmalar yapabilirsiniz. Şimdi diyor ki o tarafa çekilsen bile ya da etrafında bazı kötülükler olsa bile onlara alaycı bir şekilde yaklaşabilme ya da yönetebilme enerjisine sahip olacaksın. Tamam, hani buraya tekamülü de katabiliriz, birçok konuyu da katabiliriz. Sadece etkiyi anlatmaya çalıştım. Ve diyor ki bunu yönetebilmek için eline çok güzel bir fırsat, çok güzel bir imkan gelecek. Bunları cebe koyduk sevgili yay burcu arkadaşım, canım yay burcu. Şimdi burada attığın bir adım, 7'li vadeler ve 8'li vadeler öncesinde attığın küçücük bir adım, küçücük bir tohum, belki yeni bir eğitim, yeni bir başlangıç, söz, icat, neyse bu. Bunun büyüyerek sana gelmesi var ve önümüzdeki altılı vadeler, 6 gün, 6 hafta, 6 aylık süreç, 6. ay büyüyerek ayın 6'sı, 16'sı, 26'sı olarak da alabilirsiniz. İkizler dönemi de çok önemli olabilir. Büyüyerek gidebilecek bir etki var. Hani böyle küçücük bir şey büyüyerek gidecek arkadaşlar. Tılsım ası, yani burada hem maddi olarak hem manevi olarak hem de özel ilişkilerinde gerçekten güzel tatlıya bağlanabilecek ve seni keyifli bir noktaya getirebilecek bir etkiden bahsetti. Peki şöyle bir karıştıralım. Evet. Son kez güzel toparladık arkadaşlar <laughs> ama yani bir rahatlama geldi bana da. Şöyle bir, pardon. Dünya kartı geldi. Evet, burada bir tamamlanma ve bir başarı var sevgili yay burcu. Senin için bir süreç bitiyor ama hala böyle <laughs> kara kara düşündüğüm bir durum söz konusu. Dörtlü dörtlü bakacağım arkadaşlar. Burası çok güzel. Yaylar, yani zaten siz, biz yay burcu arkadaşlarım zaten çok şanslıyızdır. Şanslıyızdır yani ama inanç da çok önemli. Tekamülü doğru değerlendirmek de çok önemli. Dünümüz bugünümüzü şekillendirir. Arkadaşlar bunlar gerçekten çok tatlı ve çok hassas şeyler. Farkındalığı yüksek olan ruhlar için hayat çok daha tatlı, çok daha keyiflidir. <laughs> O çok başka bir konu. Şimdi burada bir tamamlanma, Bir başarı. Bakın yine 6 vurgusu arkadaşlar. Ayın 6'sı, 16'sı, 26'sı, 6 gün, 6 hafta, 6 aylık süreç. Bu tarihlere dikkat et ama daha çok yakın gibi geldi. Yani 6 haftalık süre içerisinde gibi geldi. Sen bir konuda bir başarı elde ediyorsun. Bir konuda bir başarı. Ve bu elde edeceğin başarı sana maddi manevi olarak gelirleri olacak. Şimdi burada bir tamamlanma, başarı. Bazılarınızın yurt dışı ile alakalı işleri olabilir, online işler olabilir, internetle alakalı işler yapıyor olabilirsiniz. Belki yabancı bir dil eğitimi de olabilir. Yani anlatabiliyor muyum? Hani yurt dışı ile bağlantılı konular derken online eğitimleri de içerisine alabilirsin sevgili Yay burcu. Dünya kartı bir tamamlanmak, bir başarı, bir sürecin senin hayatında bitmiş olduğunu gösteriyor. Asa altılısı zaten en keyif aldığımız, en lezzetli kartlardan bir tanesi arkadaşlar. Takdir görmek, başarı, onaylanmak ama burada kara kara düşünmeyi bırakman lazım. Yaşlandım, <laughs> enerjim düştü, kötü oldum, şu oldu, bu oldu, neyse o konu sevgili Yay burcu. Burada böyle zaten üzerinde uzun uzadıya düşündüğün ve ince ince çalıştığın bir şey var. Ya bir proje üzerinde çalışıyorsun ya da uzun uzadıya bir şey düşünüyorsun. Eyleme geçmek sana başarıyı getirecek sevgili Yay burcu. Yani bir takım sınavlı, ya şöyle düşünün, bunu daha önce de söylemiştim. Ders çalışman lazım ya da işine odaklanman lazım. Arkadaşlar bunu şöyle odaklanman lazım. Ya bu en büyük sınavlarımızdan biri bence. Bir şeye çalışman lazım ve etrafında kıyamet kopuyor. Kavga var mesela etrafında. Oturduğun mahallede, evinde, orada burada. Ve bu senin daha önce yaşamadığın bir şey değil. Burada aşman gereken önemli bir sınav var. Bırak diyor, sadece oraya odaklan. Sadece kendine, hedefine, amacına, oraya odaklan. O sahneleri sen daha önce zaten gördün. Daha önce de oldu olaylar, oluyor, olacak. Dünya kurulduğundan beri kötülük de var, savaş da var, her şey var. Odaklan diyor. Adım atmak, ilerlemek, odaklanmak sana gerçekten güzel başarı getirecek ve tılsım dokuzlusu. Para konularında eline gerçekten hani böyle borçların varsa özellikle altılı ve dokuzlu vadeler içerisinde bu borçları kapatabileceğini gösteriyor sevgili Yay burcu. Kapatabileceğini gösteriyor. Kendi kendine yetebilme, birikim yapabilme, bereketinin artmasıyla ilgili güzel bir etkiden bahsetti. Ve burada hani şöyle sen ortaya bir şey koyuyorsun ve buna insanlar hayretle bakıyor. Buradaki asa altılısı da çok enteresandır zaten, şey gibi, Harry Potter sahnesi gibi yapmışlar, okey. Yani sen ortaya bir şey koyuyorsun ve insanlar buna hayranlıkla bakıyor sevgili Yay burcu. Bu arkadaşlar söylediğin küçücük bir söz bile olabilir.
Onun insanlar üzerinde etki yaratması. Yani belki de kötü bir ortamda iyilik yapacaksın ve bu yayılacak. Bu da vardır, yani bir ortamda hep kavga vardır, hep kötülük vardır, bir şey vardır. Sen orada, senin görevin de orada iyilik yapmaktır mesela. Paylaşırsın, ay çok... Önceden ne güzeldi ya, böyle bir şey yapardık, pişirirdik, herkes komşularıyla paylaşırdı falan böyle. Çok çok enteresandı. Neyse hani böyle bir şey de olabilir. Yaptığın bir iyilik bile başkasına güzel etki oluşturabilir yani arkadaşlar. Enerjiyi bu şekilde alalım. Şimdi bakalım asa dokuzlusu bu nedir diyelim. Şöyle şurayı alalım arkadaşlar. Şimdi kupa onlusu aile içerisinde çözülmesi gereken bir konu var. Aile içerisinde bir birey, özellikle burayla kim uyumlandı bilmiyorum ama bazılarınızın çocukları, kardeşleri olabilir. Bunlarla ilgili kara kara düşündüğün ya da ailenin geleceği, belki aileni de kurtarmak istiyor olabilirsin. Aile içerisinde işsiz ya da sıkıntıları olan kardeşlerin vardır, bilemiyorum. Aileyi kapsayan bir konu ve seni gerçekten düşündüren ve korkutan bir konudan bahsetti. Fakat buraya da bir bilgeleşme gelecek. Yani şöyle maddi manevi, hani ailemi de toparlayayım, ailemi de garanti altına alayım dediğim bir nokta varsa bununla ilgili güzel gelişmeler gelecek. Başak burçları, Boğa, Başak, bu kişilerden destekler alabilirsin sevgili Yay burcu. Ama bu küçük bilgi arkadaşlar, tamam mı? Başak etkili olanlar, Boğa etkili olanlar ekstra bir şanslı olabilirsin. Bunlar böyle çok küçük bilgi bu arada, ek olarak söyledim. Şimdi burada bir bilgeleşme, aile içerisinde çözülmesi gereken bir, şimdi ermiş kartını ben çok severim. Zaten direkt Başak'ın kartıdır. Şimdi burada bir bilgeleşme, ailende bir farklılık, aile içerisinde bir şeylerin düzelmesi, toparlanmasıyla ilgili çok güzel bir etki. Yani bir bilgeleşme, farkındalığının yükselmesi. Burada yine kişisel olarak, yani herkesin o yaşayacağı ve içinden çıkması gereken durum farklı olacağı için burada güzel bir etki var arkadaşlar. Güzel bir etki var. Şöyle bir tane daha alayım şuraya. Ha, kupası. Yani burada bak aile içerisinde barışın sağlanması, sorumlulukların hafiflemesi. Burada evet güzel bir bilgileşme, yani yolun açılması. Belki de sen burada ailenden birinin yolunu açacaksın. Ailenin geleceğiyle ilgili güzel bir şey yapacaksın. Ailenin karmasını toparlayacaksın. Yani bu çok değişebilir kişiye göre arkadaşlar. Ama burası çok güzel. Yani buraya çok güzel şifa çalıştı. Ermiş ve kupası. Daha ne desin yani? Şimdi şöyle bir karıştıralım arkadaşlar. Ne gelecek diyelim.
Şimdi geçtiğimiz beşli vadeler toprak olduğu için yıl bile alabilirim. 5 ay, 5 yıldır belki sevgili yay burcu. Para ile ilgili tılsım beşlisi, para kaybetmiş olabilirsin, dolandırılmış olabilirsin, ihanete uğramış olabilirsin. Para sana bir şekilde gelmemiş olabilir. Kendini çirkin, yetersiz, bitkin hissetmiş olabilirsin ya da potansiyelinin çok çok altında kalmış olabilirsin. Yine üçlü vadelerde bununla ilgili gelişmelerin olacağını, güzel gelişmelerin, teklifin, hayatına diyor ki bak yeni şu nedir? Okey, bak İmparatoriçe çok güzel çalıştı burası. Hayatına yeni insanlar, yeni arkadaşlıklar dahil olabilir. Sen yeni gruplara ya da yeni eğitimlere dahil olabilirsin. Alanını genişletebilirsin, büyütebilirsin ve bu da sana bolluğu, bereketi getirecek diyor sevgili yay burcu. Ve burada arkadaşlar pek çoğunuzun dış görünüşüyle alakalı bir değişim. Yani burada İmparatoriçe en sevdiğimiz <laughs> kartlardan biri yine. Bolluğunun artması, bereketinin artması, anaçlığının artması. Kendi etrafında birilerini, bir şeylerini biriktirmek sevgili yay burcu. Başkalarına da fayda sağlayabilmek. Bu benim aklıma şu an niye geldi bilmiyorum da az önce örnek verirken şöyle bir şey vardı önceden, yani hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama tabii okey. Hani yeni bir şey aldığımızda bile utanırdık ya, ne bileyim bir ayakkabı aldığımız hani arkadaşımız da yoksa ya da komşumuz da yoksa utanırdık, sıkılırdık falan. Böyle bir eskiye gidesim <laughs> geldi yay burçlarında, bilmiyorum, 90'lı yıllar özellikle. Tabii önceden de öyle olabilir. Yani kötülük hep vardı ama bir taraftan iyilik de vardı, utanmak da vardı. Yani nereye bağlayacağımı bilmiyorum. <laughs> Çok ama böyle çok bir eski aktı, eski koktu, güzellik koktu, iyilik koktu, paylaşmak koktu sevgili yay burcu. Yani ben burada şunu da aldım. Şimdi asa altılısı imparator gelince de bir şey yapıyorsun. Bak bunu şöyle küçük örnek vereceğim. Bir yemek yapıyorsun ve o yemekten herkesin karnı doyuyor gibi düşün. İş kuruyorsun, belki birinin hayatını kurtarıyorsun gibi. Bir şey yapıyorsun, birilerine fayda sağlıyorsun. Güzel bir söz söylüyorsun, o kişiye iyi geliyor gibi. Şimdi ben de yay burcu olduğum için o merhameti çok iyi bilirim. Ben de çok duyuyorum bunu. Yani bana kendimi hani değerli hissettirdiniz kelimesi, bu çok güzel bir şey. Yani birine belki hal hatır sormak bile, anlatabiliyor muyum? Bu çok güzel bir şey. Yani burada bir bereket var arkadaşlar. Bereket, maddi manevi bereket var. Toparladık. Şimdi son kartlarımı çektim ve bitti. Para sekizlisi ve yıldız kartı, bir tane daha alsam ve kılıç kraliçesi. Şimdi sen burada kariyer hayatınla ilgili çok önemli gelişmeler yaşayacaksın. Tanınabilirsin belki bazılarınız, umarım öyle de olur. Ama bazılarınızın hani göz önünde olmayla ilgili korkuları olabilir sevgili yay burcu.
Şimdi burada Tılsım Sekizlisi, Yıldız kartı ve Kılıç Kraliçesi, çok severim onu da. Bakalım şuradan ne gelecek. Evet. Burada kariyerle ilgili yeni bir başlangıç, yeni bir süreç seni bekliyor sevgili Yay burcu. Güçlü kişilerle işbirliği yapabilirsin, iş ortaklığı yapabilirsin. Mesleğin ne olursa olsun ama daha çok sanatla ilgili konular olabilir. Ekstra bir şanslı olabilirsiniz arkadaşlar. Tabii onun da dalları var. O da çok ayrı konu. Ama ne olursa olsun burada kariyerle ilgili yeni bir başlangıç var. Acemice başladığın bir işte bile ya da acemi olduğunu düşündüğün bir işte bile profesyonel olabilirsin. Şimdi şöyle, bunu ben bir burçta daha söylemiştim. Bazıları diyor ki çok konuşmayın falan. <laughs> Ne olacak onu söyleyin bize diyorlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani o zaman falcıları dinlemeniz lazım. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bir meslekte, bir işte ne kadar eğitimli olursan ol, ne kadar alaylı olursan ol, yılların da geçmiş olsa unutabilirsin, heyecanlanabilirsin. Bir acemiymiş gibi, bunlar çok insani şeyler. Yani bunu hangi burçta örnek verdim hatırlamıyorum ama yani bir sanatçısın, sahneye çıkacaksın. Bir sene sonra ya da bir sene değil de 3 ay sonra konserim var, 6 ay sonra konserim var. 6 ay sonra olacak olan konserin, yani 30 yıllık sanatçı da olsan, ses sanatçısı, saz sanatçısı hiç fark etmez. Her hafta, haftanın 2 günü tiyatro sanatçısı ya da sunucu neyse hiç fark etmez arkadaşlar. Her meslekte böyle. Ne kadar profesyonel, ne kadar yani eğitimli, alaylı olursan ol, çalışmak zorundasın ve ne kadar çalışırsan çalış o sahneye çıktığında, o ürünü gerçekleştirdiğinde bir heyecan gelir. Böyle bir toyluk gelir. <laughs> Orada böyle bir tatlı bir şey vardır yani, anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum var. Hani burada acemi şansı evet gelecek ama bu illa acemi olmak zorunda değilsin, tamam mı? Hani burada ekstra bir şey var. Güzel bir başlangıç dedi. Daha çok kariyer hayatın için aldım. Ay çok güzeldi yaylarda. İzleyen bütün arkadaşlarım nasiplensin diyelim arkadaşlar. Yani <clears throat> kalbi gönlü güzel olan bütün ruhlar diyelim. Tekamülünü iyi tamamlayan arkadaşlarım için diyelim. Sevgili, saygılı, merhametli ruhlar için diyelim arkadaşlar. Peki bakalım bu diğer kartlarımızdan neler gelecek diyelim. Yılan kartı geldi. Bakalım. Bencil tutumlar, kin, nefret, düşmanlık. Etrafında böyle senden nasiplenmek isteyen ya da senden faydalanmak isteyen, seni kullanmak isteyen böyle bazı kötü durumlar olabilir sevgili Yay burcu. Bunu keşfedebilirsin. Bir veya birçok kişi de olabilir. Bunlarla ilgili de bir farkındalık yaşıyor olacaksın. Şöyle yapalım. Bu kart şakır şakır karışmıyor arkadaşlar ve güneş kartı. İyileşmek, karanlıktan aydınlığa çıkmak, egosal benliğini koruma içgüdüsü dedi. Bir tane daha alıyorum Yay burcu arkadaşım için. Ve mola. Birazcık dinlenmeye ihtiyacım var. Ara vermen gerektiğini söyledi. Birazcık yorgun olduğunu söyledi sevgili Yay burcu. Bir de Lenormand alalım arkadaşlar.
Ay Allah. Evet, burada da güneş kartı geldi. Arkadaşlar bakın, güneş güneş. Yani ne diyeyim ki, sağlık varsa bunu iyileştireceksin, iyileşmek için adımlar atacaksın. Kariyerinle ilgili eksik yedik varsa bunları iyileştireceksin, iyileştirmek için adım atacaksın. Burada bir güneş güzel. Yaz ayı da senin için çok önemli olabilir. Bakın altı vurgusunu da çok aldık ya. Evet. Kış ayında yazı yaşayabilirsin. Burada şimdi bakın bazılarınızın aşmanız gereken bir dağ var. Yani burada geçmeniz gereken bir sınav, bir aşama var. Aşılması gereken bir dağ var. Ve sen o dağı aştığında sana bir anahtar verilecek arkadaşlar. Yani bakın şöyle yapalım. Bu anahtar sevgili Yay burcu arkadaşlar. Allah var ya, bu anahtarı bence saydırılı. <laughs> Herkese gelsin. Yani Rabbim isteyen herkese nasip etsin arkadaşlar. Destenin altında yüzük kalmış ama çıkmış, ben onu almayacağım şimdi. Şimdi burada bir anahtar bak, aşman gereken bir dağ var. Bir sınavın sonucu, bir belgenin sonucu. Ev anahtarı, bak sayalım arkadaşlar. Ev anahtarı olabilir, araba anahtarı olabilir sevgili Yay burcu. Güzel bir anahtarın, güzel bir resmiyetin, güzel bir şey yani bir anahtar verilecek sana. Bir makam mevki de olabilir, işe başlamak da olabilir. Arkadaşlar bu çok güzel bir kilidi açmak için bir anahtar sunulacak sana. Enerjiler çok güzel aktı arkadaşlar. Sevgili Yay burcu, her şey gönlünce olsun. Dinlediğin için çok teşekkür ederim. Ama yine çiziyorum altını. Abone değilsen lütfen abone olmayı unutma. Beğendiysen beğenmeyi unutma. Yorum yazmayı da bilirsin. Zaten bunu her zaman söylemiyorum ama bazen söylüyorum arkadaşlar. Bu şekildeydi. Her şey gönlünce olsun. Kendine çok ama çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.